Merhaba, Lightwave modellerinde weightMap ile ilgili size ne şekilde düzenlendiği ile ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. Weightmap'in kullanımı ile ilgili akla gelen ilk örneklerden bir tanesi kemik sisteminde her bir kemiğin etki alanını belirlemek olabilir. Bunun dışında surface amacıyla değişik amaçlarla weight map'leri yine kullanabiliriz. Burada gördüğünüz mesela kemikleri ele aldığımız zaman bu her bir kemiğin etki alanını belirlemekte vertexleri, yani noktaları değişik weight map'lerle tanımlamamız mümkün. Bunu buradaki noktaları seçip, ilgili noktaları seçip burada sağ altta yer alan weight'ten new ile bunların hepsini mesela diyelim 100 değerini atayabiliriz. Burada herhangi bir isim verip, ama bunun kolay ve güzel bir uygulaması Vertex Paint'te yer alıyor. Vertex Paint'i açtığımız zaman burada direkt Weight bölümüne geçiyoruz ve iki kemiğimi de burada görüyorum. Paint bölümünde istediğim vertexleri boyamam mümkün. Mesela Add seçeneğini seçtiğim zaman burada 100 değerini veriyorum ve bundan sonra boyadığım vertexler 100 değerini almış olacaklar. Sağ mouse tuşuyla brush'ımın büyüklüğünü ayarlayabiliyorum ve burada gördüğünüz gibi boyuyorum. Bu boyamam şu anda seçili olan bone 1'i, yani kemik 1'i etkileyecektir. Şurayı da şu şekilde boyuyorum. Daha sonra %50 yapayım çünkü iki kemiğin kesişim yeri. Orayı da şu şekilde 50 olarak belirleyeyim. İkinci kemiğime geçiyorum. İkinci kemiğimde de yine yüzde belirleyeyim. Şu şekilde. Burada mesela dedim boyama yaparken yanlışlıkla istemediğim bölgelere de geçebilirim. O zaman burada erase ile mesela diyelim. O bölgeleri hemen silmem mümkün. Şu bölgeyi 50 ile değerlendirelim. Şu şekilde. Ve şu anda iki kemiğimin de etki alanını belirlemiş oldum. Test etmek için kontrol tuşuna basıyorum ve burada gördüğünüz bölümden hareket ettiriyorum. İsterseniz 11'e de bakalım. 12 ve bu şekilde etki alanını kemiklerin belirlemiş olduk. Bu weight map'i kaydedip şurada gördüğünüz gibi atadığımız zaman burada direkt olarak benim elle boyamama, burada seçmeme gerek kalmadı. Direkt olarak atanmış oldu. Bunu daha sonra layout'ta animasyon yapacağım zaman kemiklerin bu weight map'leri kullanacağını belirlersem her kemik kendisini ilgilendiren bölümü etkileyecektir.